Sen askersin. Sen yaşayacaksın. Seni anam babam bekliyor. Benim canımın kıymeti kalmadı.
Bölük bölük olmuş olmuş çaylar dereler. Hiçbiri denize varabilmezmiş.
Yarın sabah o nikahı kıydın kıydın. Ha kıymadın. Bu kızı bulurum, icabına bakarım.
Duvarın dibinde bir yaralı gül. Gülleri solduran gülebilmezmiş.
Sana daha önce kimse ne istediğini sormadı mı? Tamam. Ben soruyorum o zaman. Kurdeleyi takmak istiyor musun? İstemiyor musun? Tamam o zaman takıyoruz.
Oğlum, bu kim?
Söylemem gereken bir şey var.
Yeni dizi Sevdiğim Sensin yakında Star'da.